Bel büzgülü tunik gömlek yapıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ön bedenine başlıyoruz arkadaşlar. Milaj kağıdımdan içeriye sekiz santim kadar giriyorum. Yukarıdan aşağıya üç dört santim kadar bir dik açı oluşturuyorum. Önce ön yaka düşüklüğümü işaretleyeceğim. beş buçuk santim. Omuz yerim yedi santim. Hep aynı noktadan başlıyorum bu arada arkadaşlar. Göğüs yerim yirmi beş santim. Omuzdan boyumuzda otuz sekiz santim. Evet. yedi santim işaretledim omuz yerimi. Yaka açıklığı olarak arkadaşlar sekiz santim işaretliyoruz. beş buçuk santim indiğimiz yerden bir buçuk santim kadar bir dik açı yapıyoruz. Daha sonra kavisimizi oluşturuyoruz. Omuz yeri olarak işaretlediğimiz yerden dik açı yapıyoruz. Göğüs yeri olarak işaretlediğimiz yerden de dik açı yapıyoruz. Ve boyumuzu dik açı yaparak uzatıyoruz. Şimdi omuzdan omuza yirmi altı santimi işaretliyorum bu noktada. Göğüs yirmi sekiz santim, etek ucumda yirmi sekiz buçuk santim olacak. Şimdi bu aldığımız noktaları birleştireceğiz. Önce omuz noktamı düz bir çizgi çekiyorum. Daha sonra bu düz çizginin orta noktasını buluyorum. Yarım santim yukarıdan işaretimi alıyorum ve ufak bir bombe yapıyorum omuz kısmına. Bu arada bu modelde arkadaşlar yine arkadan öne bir santim kadar dönüşümüz olacak. Kol evi oyuntumuzu yapıyoruz. Düşük kollu bir model. O yüzden çok derin kavis yapmayalım. Evet, daha sonra yanını birleştiriyorum. Evet, ön ortam benim ilik yerim arkadaşlar. Bu ön ortadan dışarıya bir nokta iki santim çıkıyorum önce. Daha sonra iki buçuk santim çıkıyorum. Sonra bir santim çıkıyorum. Yakadan etek ucuna kadar düz çizgiyi uzatıyoruz. Kol evine ön kol evi olduğu belli olsun diye beş santimden oyuntudan işaretimi alıyorum. E, pat kısmını keserken arkadaşlar katlayarak kağıttan çıkaralım. Kumaşı o şekilde aktaralım. Dikiş payı olarak etek ucu, yanlar, kol evi, omuz, yakaya bir santim. Pat kısmımız zaten paylı. Evet, bu şekilde dikermiş gibi kağıdı katlıyoruz. Yaka kısmını o şekilde kesiyoruz.
Arka bedenim için ön bedenimden kopyayı alıyorum. Ön orta çizgim benim arka orta çizgim aynı zamanda. Bu çizgiyi yukarı doğru uzatıyorum. Yaka açıklığını işaretliyorum. Yaka açıklığımız değişmeyecek arkadaşlar. sekiz santim. Daha sonra omuz kavisini, bombeliği aynı şekilde yukarıya iki santim taşıyorum. Dik açı yapıyorum yakaya. Çizgimi uzatıyorum. Ön, arka yaka düşüklüğü olarak arkadaşlar iki buçuk santim aşağıya iniyorum. Daha sonra dik açı yaptığımız yere bu şekilde birleştiriyorum. Arka yaka oyuntumuz bu şekilde olacak. Ön omuz çizgimi arka omuza taşıyacağız şimdi arkadaşlar. Yaka, yakaları bu şekilde koyuyorum. Daha sonra dikermiş gibi omuzu çeviriyorum. Omuzun bittiği nokta benim arka omuzumun bittiği nokta olacak. Yeniden kol kavisini oluşturuyorum. Dikiş payı olarak arka orta kumaş katı, geri kalan yerlere birer santim veriyoruz. Etek ucu da dahil. Evet arkadaşlar, milaş kağıdımda önce bir T oluşturuyorum. Evet, bu şekilde. Daha sonra pazı noktamdan yukarıya altı santim kol tepe yüksekliğini işaretliyorum. Daha sonra on sekiz buçuk, on sekiz buçuk pazumu işaretliyorum.
Çok derin bir kavis yapmıyorum. Silik bir kavis yapıyorum. Cetvellerinizden yardım alabilirsiniz eğer elinizle yapamazsanız. Önü arkaya da kopyalayabilirsiniz. Aynı kavis olacak.
Kontrol için ön bedeninizi alın arkadaşlar. Kol evini yerleştirin kola. Bu şekilde dikiyormuş gibi. Evet, çevirin. Bakın bir santimlik bir farkım geldi. O da arkadan öne dönen kısım zaten. Evet, bakın oturuyor. Çok az bir fark var. Çok önemli değil. Şimdi kol boyunu işaretliyorum arkadaşlar. Kol boyu kırk yedi santim işaretliyorum. Mutlaka kol boyunu kontrol ederek ilerleyin. Kısa gelebilir.
Evet, daha sonra kol ağzı genişliğimi işaretliyorum. on sekiz santim, on sekiz santim. Evet. Kol ağzı ile birleştiriyorum kol evlerini. Şimdi ortadaki çizgimden aşağıya üç santim işaret alıyorum. Yanlara beşer santim nokta koyuyorum. Şimdi kırk yedi artı üç elli santim oldu. Şimdi mezurayı sabit tutuyorum ve elli santimi bu beş santim çıktığım yerlerden bu şekilde işaretleyerek geliyorum. O kısımda bir kavis oluşturacağız arkadaşlar. Büzgü, büzgülü bir model çünkü. Evet. Yine elli santim işaretimi aldım. Şimdi cetvelle noktaları birleştiriyorum. Bu şekilde şimdi kol evleriyle yeni çizgimizi birleştiriyoruz. Şimdi kol ağzına iki santim, diğer kalan yerlere bir santim dikiş payı veriyoruz. Kol ağzının, yani kolu kağıtta dikiş paylarını verirseniz iyi olur. Çünkü kol ağzını keserken bu şekilde kesmeniz lazım. Katlayıp bakın oradaki üçgenliği vermeniz lazım. Evet, oradaki o üçgenliği olması lazım. Kol ağzını keserken kağıttan kesin. O şekilde kumaşa aktarın.
Kenardan bir santim verdikten sonra çok az bir üçgen kalıyor ama bu şekilde kesmenizde fayda var. Lastiği takarken kolaylık olur. Ön kol evine yine beş santimden çıtım atıyorum. Ön arka yazılarımı yazıyorum. Yaka için arkadaşlar milaj kağıdıma bir, yine bir dikdörtgen alan oluşturuyorum. Dik açı geliyorum. Daha sonra ön yaka ve arka yakamı oyuntulu bir şekilde ölçüyorum. Benim arka yaka kavisim dokuz, ön yaka kavisim on iki geldi. Arka yaka kavisini bu şekilde dokuz santim buradan işaretliyoruz. Ön yaka kavisini evet ön ortaya kadar alıyoruz. Onu da dokuz santimden sonra işaretliyoruz. Daha sonra ön yaka işaretini aldığımız yerden iki santim noktamızı alıyoruz. Arka yakayla o noktayı birleştiriyoruz ve çizgiyi uzatıyoruz. Daha sonra iki santim dışarı çıkıyoruz. Noktayı bir dik açı yapıyorum. üç santim yaka genişliğimi işaretliyorum. Aynı kavisten üç santim noktalarımı belirliyorum. Yaka kavisini koruyorum bu arada. Evet. Şimdi önce Ufak bir düz çizgi çekiyorum. Daha sonra kavisimi yapıyorum. Bu noktaya kadar. Daha sonra yaka oyuntusunu belirliyorum. Evet, bu cetvelin bu ucuyla gayet güzel oluyor oyuntu. Evet, yakamız iki adet, birine tele yapışacak. Her yerine bir santim dikiş payı ve kenarı kumaş katı olacak. Evet, alt büzgülü parça için arkadaşlar eni altmış bir santim olacak. Boyunu da e, tuniğin boyunu nasıl istiyorsanız o şekilde uzatıp kısaltabilirsiniz. Ben otuz beş santim yapacağım. Bu altmış bir olan en, yani bu parça hem kumaş katı olacak hem de iki adet olacak. Ben dikiş paylarını kağıtta verdim arkadaşlar. Her yerine bir santim olacak, kumaş katı olan kısmı hariç. Kumaşım çok ince bir kumaş olduğu için bu büzgüyü yiyebilir arkadaşlar. Eğer kumaşınız ince değil de kalın bir kumaşsa lütfen e, büzgüyü azaltın. Hani bir beş on santim. Hani altmış bir yaptık, elli santim yapın lütfen. Yoksa çok fazla kabarır, hoş durmaz. Daha fazla model için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.